Merhabalar değerli arkadaşlar. İnşallah herkes iyidir. Biraz bekleyin, ben geliyorum arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Şimdi arkadaşlar çok beklettim sizi. Vallahi herkes bir stres, bir stres. Herkeste bir stres var. Sizi bilmiyorum. Buralar çok kötü. Hastanelerde hastalar artmış. Bu iş vallahi ciddiye binmeye başladı. İnşallah, inşallah bir tez zamanda biter stres. Bu yüzden arkadaşlar benim danışanlarım lütfen yazıp yazıp durmayın. Telefon elektron sisteme geçti. Üç cümleden, dört cümleden fazla yazanı engelliyoruz. Niye? Niye? Sistem böyle yapıyor. Yani öyle bir sistem verilmiş. Ben dün gece bir tane yayın yaptım. Bir paylaşma yaptım. Çok fazla yazan danışanım. Kim olursan ol, gözümün ışığı ol. Hiç fark etmez. E, çünkü sinir, stres had safhada. Bakın ben bir medyum, ben bir şifacıyım.
Ben e, bir insanım. Ben sizle tedavi yapmam için, sizle çalışmam için ilk önce benim öncelikle benim ruh sağlığım iyi olacak. Doğru mu? Benim ruh sağlığım kötü olduktan sonra ben kimseye yardım edemem. Benden medet umanlar hepsi yarı yolda kalır. Çünkü benim ruh sağlığımı sık sık yazan arkadaşlar bozuyor. Valla Emre Bey var burada, moderatör yaptım kendisinin. İki, iki haftada bakımı var, bekliyor adam. Adamın durumu herkesten vahim, herkesten önemli ama bekliyor. Ama o bekliyor. Siz, ben yayın yaptım dedim lütfen ee, çok sık sık yazmayın. Yok kardeşim, sanki e, benim e, evimde oturmuş, benim de ona borcum varmış gibi yazıyorsunuz bazılarınız. Yapmayın böyle. Bakımınız yapıldıysa, işleminiz alındıysa işleminiz yapılacak ve gönderilecek. Sadece işlemle ilgili otomatik olarak videolar gönderilecek. Şunu şunu yap diye. Sürekli telefondan bir şey konuşayım, bir şey danışayım, bir şey sorayım, yazıp yazıp durmayın. En çok sevdiğim, en çok değer verdiğim bile olsan engele gideceğim. Niye? Çünkü şu an sinir sistemim had safhada kötü. Ben kendimi topa- toparlıyorum. Yüzlerle insana cevap veriyorum. O yüzden içinizde beş altı kişi var ki no, Novruz falan gözüme gözükmüyor canım benim. Şu an ne Novruz'u, ne bayramı, ne hayır. Hiç ilk kez hayatımda benim gözüm bayram görmüyor. Ben bayram yapmıyorum. Şu an bizim şehirde durum çok kötü. Hastanelerde hastalar. Dışarı çıktım ben bugün arkadaşlar. Havada öyle bir kötü koku var ki. Bunu atan, bombaları atana Allah lanet eylesin. İnsanları mahsus öldürenlere Allah lanet eylesin inşallah. Lanet okudum ben. Dışarı çıktım. Çocuklarla çıktık. beş, bir saatlik, iki saatlik işim vardı. İnanın havada durulası değil. Dışarıda öyle bir koku var ki Allah belasını versin bunu yapanların. Bunu mahsus yapanların. Milleti böyle yok edenlerin Allah cezasını versin. Ve ben anladım durum ne. Virüs mirus değil arkadaşlar. Bomba atmışlar havaya. Milleti bu şekilde kırıyorlar. Milleti esaret altına alıyorlar. Baktılar din falan çalışmıyor. Artık bu, bu yolu deniyorlar. Anladınız mı? Yani dünyada insanların aşırı derece akıllı olup ayağa kalkması sonucunda ne yapalım? Bunları bir virüsle korkutalım. Bunun insana ne korkutur? Ölüm korkutur. İnsanı başka hiçbir şey korkutmaz. Ölüm korkusu altında psikolojimen baskı yapıyorlar. Şu an bizi koronavirüs değil, bizi psikoloji baskı öldürecek.
<clears throat> Kitaplarımı neden koydum arkadaşlar? Kitaplarımın bu basını bitti. Çok az kaldı. Neredeyse üç dört tane kaldı. Bayağı çıkarttırmıştım. yüz tane vardı. Bitti artık. Şimdi size e, fikir öğrenmek için e, açtım bu yayını. Bir de koronavirüsle ilgili ben e, bakım yapacağım. E, şimdi arkadaşlar ben yine baskı e, yapacağım. Yine yüz tane bastıracağım bu kitaptan. Çok az az yaptırıyorum. Niye? Çünkü siparişe göre yaptırıyorum. bin tane de yaptırabilirim. iki bin tane de ama istemiyorum. Az az. Ee, böyle baskıda mı çıksın yoksa bu şekilde mi? Fikrinizi öğrenmek için aç, şey yaptım ben bunu. Yani böyle kalın mı olsun? Evet, böyle yaptırdım. Maliyeti çok ucuz oldu diye ucuz da verdik açıkçası. İçerisi çok pahalı, çok değerli, çok şifalı. Bakın bugünleri bir tane arkadaş yazdı ki e, kitabın yola hele elime ulaşmadı, henüz elime ulaşmadı. Artık eşim aradı bizi. Ve ben o yayını size, e, o yazını sizle paylaşacağım. Belki de yardımcım paylaşmış. Allah ondan da razı olsun. O olmasa bilmiyorum ben ne yaparım. Sizlerle paylaşım sık sık yapabilir miyim? Ee, siz bana fikir söyleyin. Burada değil. Lütfen. Kalın olursa baha olacak. O yüzden kalın yapamıyorum. Siz bana yorum bölümünde yazın. Abla e, bu renk, bu renk mi olsun yoksa bu renk mi olsun? E, kalın mı olsun yoksa ince mi olsun? Ben çok istiyorum fikirlerinizi öğrenmek. Benim kendim kalın ve bu renkte istiyorum açıkçası. Bu meleği de sevdim ben. Bu meleği olabilsin başka kitabımın üzerine koyacağım. Çünkü bu meleği çok sevdim ben. Sadece sizin fikirleriniz bana önemli. Yorum burada değil, yorum bölümünde yazarsanız video kayıtlı kalacak. Şimdi bu canlını açma maksadım ne? Tarot açacağım. Bakalım bu koronavirüs sonumuza çıkacak mı? Yaşayacak mı yoksa ölecek mi? Onu bir bakacağım. İnşallah Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz ama yine de insanı endişe e, rahatsız ediyor. Siz de e, sorularınızı sorabilirsiniz. Yakınınızda e, biri varsa hasta olan. Bu arada koronavirüsle ilgili e, de, geçen bir tane paylaşma yaptım. Böyle bir muska gönderiyorum. Hakikaten muska işe yarıyor arkadaşlar. El yapımı bir muska yapıyorum ben. Böyle bu şekilde gönderiyorum. Çok da pahalı bir muska değil. Diyelim büyü musallat lanetten yapılan muskadan daha uygun fiyata ve daha kuvvetli. Niye? Çünkü herkesin şu an ihtiyacı olduğu için çok pahalı olmamak şartıyla yapıyorum. Hızlı şekilde yapıyorum. Bunu nasıl diyeceksiniz ki kitapların fiyatını WhatsApp'tan öğrenin arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın almak isteyen kişiler. WhatsApp'tan size yardımcım bilgi verecek. Şimdi arkadaşlar bu koruma ne işe yarıyor? Ben size anlatayım.
Bunun içerisine yaptığım metaldan bir koruma var, tamam mı? Buna ben enerji yüklüyorum. Sen psikolojimen enerji, bedensel ve ruhsal enerjinin altına giriyorsun. Ve sen beynin, bedenin, ruhun e, inanç altında olarak e, virüs ve hastalıktan korunuyorsun. Ee, önceden böyle bir şey olmazdı. Yani önceden virüse karşı koruma falan yapılmaz ama şimdi yapıyoruz, mecburuz. Yani hayat onu talep ediyor. Hayatta ne sıkıntı var, biz hocalar bunu halletmeliyiz. Hayatta ne dert varsa biz onu çözmeliyiz arkadaşlar. O yüzden ben böyle gece istişare yaptım. Ruhsal alemle iletişime geçtim. <clears throat> Bir hafta bundan önce ne yapalım ne yapalım dedim ve böyle bir koruma hazırladım. Bu şekilde herkese gönderiyorum. Koruma içinde WhatsApp'tan iletişmek için hakikaten psikoloji sıkıntısı olan, korkusu olan, endişesi olan insanlara bu, bunu göndereceğim. Çünkü buna inanmak lazım. İnanmazsan olmaz. En önemli inanç, inam olduğu zaman bu tutuyor. Ben bunu enerji yüklüyorum ve enerji yükleyerek gönderiyorum. Gönderdiğim insanlar da şükür sağ salim, sakin şekilde e, sakin şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar. Şimdi benim stresli olma nedenim ne? Benim stresli olma nedenim arkadaşlar, benim işim çok. Bana çok insanlar e, yazıyor. Çok randevularım bir hafta önceden dolu dolu oluyor. İnanın randevu listesini göstersem size korkarsınız. E, artı e, okullar kapanmış, çocuklar evde. E, mümkün değil. Hiçbir yere koyamazsın. Kimsenin yanına gönderemezsin. O da bir taraftan stres almışım. Herkese evet yaparım, yaşıyorum. Artı bu hastalığın stresi insanı ister istemsiz şekilde ister istemez e, insanların endişesiyle yaşıyorum. Ya Allah'ım hepsini koru duasıyla yaşıyorum. Ailelerimizi koru, bizleri koru, işlerimizi yoluna koy olmasında yardım et. İşlerin çok yer, danışanlarım çoğusunun iş yerleri kapanmış. Bu da beni üzüyor. Ondan sonra hayat öyle bir şu an e, e, küresel bir sıkıntıya girdik ki hepimiz panik halindeyiz. Ama panik olmayalım, sakin olalım, strese girmeyelim. Beni de hiç strese sokmayın arkadaşlar. Danışanlarım lütfen beni hiç stres yap, şey yapmayın. İnanın bugün kaç kişinin bakımını geri çevirmek istedim. Ödemesini geri vermek istedim. Kendimi toparladım. Dedim hayır. <clears throat> Sen bir e, şifacısın, sen bunu yapamazsın, sen zayıf olamazsın, sen çok güçlüsün. Bugüne kadar kendi ayaklarının üzerinde geldin, bu yerlere geldin.
<clears throat> Türkiye ve dünyada ad yapacak, iş yapacak, nam yapacak, şifa verecek çok insanların derdine deva oldun. Hakikaten Allah sana bu gücü, bu kudreti payı vermiş, bu nuru sana vermiş. Sen kimsenin geri çeviremezsin. Ee, inanın gözümde şu an maddiyat, hiçbir maddiyat, para, pul hiç gözümde yok. İnsanların sağlığı en önemli ve benim alemin, herkesin sağlığı en önemli şey benim için. Ben ne yaptım? Kendimi toparladım. İyi ki de konuştum hepsiyle. Belki de unuttuğum kişiler var. Bakacağım yine. Ee, benimle iletişimde olup bakımları yarım kalan arkadaşlar bana yazsınlar. Desinler abla işlem yaptıracaklarsa yazsınlar. Yok hele eğer soruları yarım kaldıysa sorularını da yazsınlar. Ben yine bakarım, yine yardımcı olurum. Bir de son zamanlarda bana <clears throat> aşırı sıkıntılı insanlar yazıyor. Randevusuz benimle iletişime geçmeyi isteyen arkadaşlar yazıyor. Lütfen randevusuz ben konuşmuyorum çünkü zamanım yok. Keşke zamanım olsa. Keşke. Ben saat ikide başlıyorum işe, altıda bitiriyorum. Ee, o saat arasında da inanın zar zor yetişiyorum. Ee, kaç kişi oluyor? Hiç olmazsa on kişi oluyor. on kişiye mümkün değil, yetişemiyorum. Bir, birini ikisini e, sıradaki güne atlatıyorum. E, İyi ki hepsi beni anlıyor, anlayış kabul ediyor. <clears throat> Vallahi hepsi öyle güzel insanlar beni arıyor ki. O kadar e, bilmiyorum videolarımdan dolayı mı, beni tanıdıklarından dolayı mı, beni sevdiklerinden dolayı mı artık e, çok çok güzel bir iletişim yapıyoruz. Birbirimize anne kardeş oluyoruz, arkadaş oluyoruz ama unutmayalım ki ben bir şifacıyım. Ben böyle bak falcı falan değilim, oturup muhabbet edeyim. Ben eğer derdim varsa, bir sıkıntım varsa ben onu hallederim. Eğer Allah izin verirse ben onu hallederim. Bana e, bir tek tarot bakayım, e, keyfimden arayayım, e, muhabbeti yapmayın. Eğer bir sıkıntınız varsa ona göre WhatsApp'la iletişime geçin, ben size yardımcı olacağım inşallah. <clears throat> Şimdi hemen bakıma geçelim arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor. Vallahi e, şeyden de yazmışlar. Ben herkese YouTube'da olduğumu keşke WhatsApp'tan yazsaydım. İnsanlar burada olduğumu bilseydi, yazmasaydılar. Onlara da rahat olurdu, bana da rahat olurdu. <clears throat> Şimdi siz sorularınızı hazırlayın. Ben virüsle ilgili nasıl bir giriş yapacağım onu da bilmiyorum. Hmm, vallahi kendim de <sighs> panik değilim, rahatım. Çok sakinim. Ama ama yine de bu durum beni çok üzüyor. Bir kurtulsak da bu durumdan.
Nasıl bir giriş yapalım, nasıl bir soru soralım. <clears throat> Ben şimdi sizin sorularınızı okuyacağım. Şimdi <clears throat> virüs her hardan geldiyse, nereden geldiyse bilmiyorum ama bildiğim o ki biliyorum da ama konuşmak istemiyorum. Belli, her şey ortada ama e, nedenlerini de size söyledim. Bakalım e, bize bu virüs ne getirecek? Bir bakalım. Sonumuz nasıl olacak? Geldiği yere gitsin, yok olsun inşallah. Çünkü bayağı bizi strese soktu. Bakalım bizi ne getirecek bu virüs. Bizim sonumuz nasıl olacak bir bakalım. Sonra tek tek sorularınıza cevap vereceğim. Şimdi <clears throat> İnşallah pozitif kartlar gelir. Pozitif kartların konuşmasıyla biz anlayacağız bizi ne beklediğini. Arkadaşlar, dünya savaşı başlayabilir. Çünkü savaş gördüm. İnsanların birbirini parçalamasını gördüm. İnsanların birbirine zarar vermesini gördüm. Evet, bu psikoloji bir e, virüs sıkıntıya sokuyor. Dediğim gibi ben bir paylaşım yapmıştım. Bizi virüs değil, e, virüs e, ölüm korkusu, paniği korku öldürecek. Yani bizim bu telaşımız, birbirimize saldırmamız. Yani insan sinir, stres oldu mu birbirlerine saldırıyor bence. <clears throat> Ve bunun arkasında çok kötü kuvveler var, şeytani kuvveler var. Maksat insanların beyinsel e, ele almak. E, dikkat ederseniz yaşlı insanlar e, ölüyor. Bu demek ki planlı şekilde yapılmış. E, kimin bünyesi zayıfsa daha çok ona etki ediyor. Hmm. İnşallah dünyanı aşk kurtaracak. Aşk geldi ama aşkın burayla ne alakası onu da bilmedim arkadaşlar. Ve bu demek ki
Kardeşim burada tezde sapam değil.
şimdi bir dakika arkadaşlar.
O demek ki arkadaşlar her şey çok iyi olacak. İnşallah kurtulacağız. Allah'ın izniyle kurtulacağız yakın zamanda ama beşinci ay gösterdi. beşinci ay kurtarıyor. beşinci ayda kurtuluyoruz Allah'ın izniyle. beşinci ay. beş altı görüyoruz. beşinci ay çok kritik bir ay olacak. altıncı aya tamamen sağ salim çıkacağız.